Kontrol yapılarından ilk önce if karar yapısını tanıyalım. If yapısının çalışma mantığı bir şartın sağlanması durumunda yapılması gerekenlerin sıralandığı kod bloklarının çalıştırılmasından ibarettir. Bugün yağmur yağacak mı sorusuna aldığımız evet ya da hayır cevabına göre dışarı çıkarken şemsiyenin alınması ya da hiçbir şey yapılmaması gibi. Sorunun cevabını evet ya da hayır olduğuna dikkat edelim. Programlama dilinde bunun karşılığı bool değişken tipiyle, yani true ve false olarak ele alınır. Karar yapısını oluştururken İngilizce'de eğer ifadesinin karşılığı olan if ifadesinin hemen ardından şartımızı programlama dilinin anlayacağı şekilde yazarak devam ederiz. Ve kod bloğunda bilgisayarın yapmasını istediğimiz işlemleri sıralarız. Bu işlemler gerçekleştiğinde program normal akışına devam eder. Ya şart sağlanmadığında yapılması gerekenler? Bunun için else ifadesiyle şart yazmadan yukarıda bulunduğumuz if şartı ya da koşulu sağlanmadığında çalışacak olan kodlar yazılır. Kod bloklarının altına her kodu yazabiliriz. Buna tekrar bir if koşulu yazmak da dahil. Sürekli else bloklarının altına if ifadeleri, onlara ait else bloklarının altına yine if ifadelerinin konulduğunu düşünün. Okunması ve takip edilmesi zor bir yapının ortaya çıkacağı şüphesiz. Bu nedenle birden fazla şartı farklı satırlarda kontrol etmek ya da if'leri birleştirmek için ilk if'in hemen ardından gelen else ile if'i birleştirerek elif ifadesini elde etmiş oluruz.